İlk olarak Sacha'ya sorularınızı alacağız. Daha sonra hocamıza sorularınıza devam edeceğiz. Ali Naci Küçük'le başlayalım. Daha sonra Emre Kaplan.
Öncelikle e, hayırlı olsun diyelim, dört maça çıktı ama dilerim başarılı olur.
Donc,
E, Galatasaray formasıyla ilk maçında kariyerin ilk golünü attı.
j'espère que tu vas avoir beaucoup de succès. Donc, tu as marqué le premier but avec le premier match que tu as joué à Galatasaray.
Şu anki bu üç yüz altmış dakikalık periyodu, dört maçı nasıl değerlendirir?
Euh, donc, comment est-ce que tu peux évaluer les trois cent soixante minutes que tu as passées, donc les quatre matchs que tu as joués ici en Turquie?
Bonjour à tous. Bah, pour ma part, euh, les matchs que j'ai joués, ça s'est bien passé. Après, avec euh, l'équipe, ça a été facile vu qu'on a eu plutôt des bons résultats quand j'ai joué. Et tout s'est fait naturellement, l'adaptation avec mes nouveaux coéquipiers, tout ça, tout ça s'est bien passé. C'est grâce à ça que j'ai pu faire des bonnes prestations.
Öncelikli olarak herkese merhaba. Ee, dediğiniz gibi tüm maçlar e, iyi geçti. Oynadığım bütün maçlar iyi geçti ve takım olarak da çok iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. Ee, bu süreçte de yeni takıma adaptasyonda arkadaşlarımın sağladığı kolaylıklar, teknik ekibimizin sağladığı kolaylıklar bu sürecin iyi geçmesini sağladı benim için.
Emre Kaplan.
Öncelikle ben de hayırlı olsun diyeyim. Dört maç oldu belki ama çok kısa bir zamanda çıktı bu dört maça.
Il a joué quatre matchs, oui.
Kendisinden çok büyük beklentiler var. Hoca da aslında Sacha transfer olduğunda bunu söylemişti. Genç bir oyuncu olmasına rağmen Galatasaray'da oynadığı için çok büyük beklentiler var. Hem taraftardan hem kamuoyundan. Bunları nasıl karşılıyor? Bunlarla ilgili neler düşünüyor? Bunu sormak istiyorum.
Donc malgré le fait que tu, tu sois jeune, que tu as joué quatre matchs, euh, trois cent soixante minutes ici, donc il y a une grande attente de la part euh, des euh, fans de toi. Donc euh, comment est-ce que tu vois un peu le futur? Euh, quelles sont toi tes attentes?
Mes attentes, c'est avant tout collectif. Pour moi, c'est d'avoir des bons résultats, enchaîner les bonnes prestations et rendre la confiance à chaque fois qu'on me met sur le terrain, être le meilleur possible pour rendre tout le monde fier et aider tout le monde aux objectifs communs de l'équipe.
Ee, Benim bu süreçteki en büyük önceliğim e, öncelikli olarak kolektif bir oyun oynamak. E, tabii burada Galatasaray'a geldim, gencim, kendimi geliştirmek için de buraya geldim. E, bunun için gerekli çalışmaları yapacağım. Ve sahada tabii e, yine takım olarak e, elimizden gelenin en iyisini yapmak.
Kutlu Akpınar.
Kutlu Akpınar, beIN Sports. Ee, başarılar dilerim yarınki karşılaşma için, hayırlı olsun bir kez daha. Galatasaray'dan önce özellikle İskoçya Ligi'nden Celtic'in kendisiyle ilgilendiği iddiaları vardı. Ee, Galatasaray'dan teklif aldığı an neler hissetti ve Galatasaray'ı tercih etmesindeki en önemli faktör neydi?
Donc euh, il y a des rumeurs comme quoi tu avais euh, Celtic qui te voulait, euh, mais que tu es venu ici. Euh, donc euh, qu'est-ce que tu ressens par rapport à ça? Tu es venu ici.
Ouais, j'a- c'est vrai, j'avais le Celtic sur moi. Après, Galatasaray, c'est un grand club, plus grand club que le Celtic, et le choix, il s'est fait tout naturellement d'aller dans, euh, dans la plus grande équipe euh, possible.
Evet, Celtic'in böyle bir e, isteği vardı, transfer etmek isteği. Ancak burada Galatasaray daha büyük bir takım ve ben de ikisinin arasında bir tercih yapmak durumunda kaldığım zaman e, büyük olduğu için Galatasaray'ı tercih ettim.
Yalıncan Sarpyer.
Yalıncan Sarpyer, Türkiye Gazetesi. Ee, hoş geldin diyoruz e, Sasha'ya.
Bienvenue.
Ee, şunu sormak istiyorum. Galatasaray'da bu sene çok ciddi bir değişim var. Ee, şu ana kadar dokuz resmi transfer yapıldı ve daha da yapılacak transferler var ve buna rağmen e, Galatasaray sezona da başlangıç yaptı. Kendisi bu değişimin bir parçası. Şu an takım içinde nasıl bir durum var, nasıl bir hava var ve kendisi nasıl beklentiydi, neler buldu onu merak ediyorum.
Donc euh, il y a neuf nouveaux transferts à Galatasaray et donc il y a un grand changement euh, au sein de Galatasaray. Donc toi, comment tu as trouvé Galatasaray et vers où euh, va aller Galatasaray à ton avis?
Pourquoi?
Vers où va évoluer Galatasaray si tu as ces neuf transferts?
Moi, avant de venir ici, je connaissais quelques joueurs. Après les neuf transferts, c'est sûr qu'il faut s'adapter. On est nouveau, on s'adapte. Et après, Galatasaray, comme on sait, c'est une grande équipe. Il faut la mettre au premier rang et faire les, les meilleurs résultats possibles pour monter le club le plus haut possible.
E, açıkçası buraya gelmeden önce ben sadece bir veya iki oyuncuyu biliyordum. E, daha sonradan buraya transfer olan yeni oyuncularla tanıştım. E, onların öncelikli olarak birbirine adapte olması gerekiyor. Tabii bu bir süreç. E, fakat baktığımız zaman Galatasaray'ın öncelikli hedefi her zaman için birinci sıraya çıkmaktır. Ve bizim de buradaki hedefimiz, çalışmalarımız bu yönde olacak. Galatasaray'ı birinci sıraya taşımak.
Burhan Can Terzi.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Ben de kendisine başarılar diliyorum. E, idolünü merak ediyorum. Şu an dünyada en çok beğendiği sağ beki ve çocukluğunda hiç Galatasaray'ı izliyor muydu? Unutamadığı bir maç var mı?
Donc, est-ce que dans ton enfance, tu regardais les matchs de Galatasaray et c'est qui ton idole comme arrière latéral droit au monde?
Franchement, dans mon enfance, je regardais Galatasaray quand ils étaient sur la scène européenne, dans les gros matchs, par exemple contre le P S G en Ligue des Champions, euh, tous les gros matchs. Et après, dans mon enfance, Kyle Walker, j'aime bien, Hakimi et Marcelo.
E, Galatasaray'ı bir tanıyorum, çocukluğumdan biliyorum çünkü Avrupa'daki oynadığı maçlardan biliyordum. E, daha önce P S G'ye karşı oynadıkları maçlar var. E, idol olarak da Aki veya Marcelo gibi oyuncuları çok beğeniyorum.
Erman Bey, buyurun.
Başarılar dilerim öncelikle yarınki karşılaşma için. E, forma giydiği maçlarda biz gördük ki koridoru kullanmayı çok seven bir e, oyuncu profili var. Sahayı bütünlemesine kullanmayı seven bir görüntüsü var. Atak bitirmeyi e, isteyen bir görüntüsü var. Kendi e, futbolunu, oyun anlayışını nasıl e, yorumlar, nasıl değerlendirir, nasıl anlatır kendini?
Donc, euh, on a vu dans les jeux que tu as joué que en fait, tu aimes beaucoup utiliser le couloir, donc euh, monter et puis après attaquer et puis euh, donc, faire des centres. Euh, comment est-ce que tu peux expliquer ta philosophie de jeu en fait?
Bah pour moi, en fait, c'est ça le but d'un arrière latéral moderne. Il doit être savoir de dé- défendre et après apporter offensivement pour aider l'équipe à marquer des buts ou être décisif. Pour moi, c'est ça le job à mon poste.
E, bu e, benim anlayışıma göre modern bir e, bekin yapması gereken e, şeylerdir. Sizin anlattığınız şeyler, e, gidip gelmek gibi. Ofansif olarak yardım etmeyi çok seviyorum ve e, çıkıp ofansif olarak da ortayı yapıp e, gol attırmayı çok seviyorum.
Metin Pekgüven.
Metin Pekven, T V Spor. Ee, çok kısa bir sürede gösterdiği başarılı performansla taraftar kendisini oldukça fazla sevmeye başladı şimdiden. Ee, bu kadar kısa sürede. Ee, ben şunu şu-, sormak istiyorum. Ee, Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye Ligi hakkında neler biliyordu? Araştırma yaptı mı? Ayrıca Fransa Lig birde mücadele ediyordu. Ama şimdi burada şampiyonluğu oynayan bir takımda oynayacak, hedefleri olan bir takımda oynayacak. Bu kendisini heyecanlandırıyor mu?
Donc, euh, d'abord, je te souhaite beaucoup de succès et il demande si donc, tu as joué euh, en première ligue, euh, mais ici tu es à Galatasaray et euh, tu es dans une équipe qui est toujours, euh, qui vise toujours l'objectif d'être premier euh, rang. Donc, euh, qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça?
Bonjour, euh, bah moi, en venant dans une équipe comme Galatasaray, c'est ce que je recherche. Jouer les premiers rôles dans le championnat, se qualifier en Europe et que tout, que tout le monde nous regarde. C'est ça le but.
Ee, benim tabii Galatasaray'a gelmiş amacım da e, Galatasaray gibi büyük bir takıma gelme amacım da Avrupa sahnesinde yer almak ve tabii e, her zaman için birincilik için oynamak. Bu benim için çok önemliydi ve bunun için de Galatasaray'ı tercih ettim.
Başka soru sanırım bir soru daha rica edelim. Son bir soru Sacha için.
Bienvenue Sacha, e, Safa Hakan Öztürk Sporcell. Yarınki karşılaşmayı sormak istiyorum. Zorlu bir ilk maç oynadılar. Yarın için neler düşünüyor? Rakibi nasıl buldu? E, Bir rakibi özetlemesi isteyeceğim. Bir de şunu rica edeceğim kendisinden.
Bitte, bitte, bitte.
Ha, bitti, tamam. O zaman yarınki karşılaşma.
Donc, euh, il te souhaite succès pour demain et donc, euh, qu'est-ce que tu veux dire par rapport au match de demain et pour l'adversaire?
Demain, c'est un match important, on le sait. C'est, si on gagne ce match, c'est, on se qualifie en Europa League. Et je pense que c'est le premier objectif qui sera réalisé durant cette saison. Et après, on sait que c'est un bon adversaire, mais qu'il va falloir finir le job à la maison.
Ee, yarın çok önemli bir maç bizim için. Tabii Avrupa kalifikasyonu için bu maçı geçmemiz gerekiyor. Ee, bizim de birinci hedefimiz zaten Avrupa'da oynamak ve bunun için de iyi bir şekilde bitireceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Sacha'ya.